Bugün Kaiserslautern'de Kaplan Gastro Market sahibi iş insanı Müslüm Kaplan'ın konuğu oluyoruz. Türkiye'den Almanya'ya üniversiteyi bırakarak gelen, döner büfelerinde çalıştıktan sonra döner büfesi sahibi olan, daha sonra döner büfeleri ve restoranların tüm ihtiyaçlarını karşılayan ve servis aracıyla adreslere teslim eden Kaplan Gastro şirketini kuran Müslüm Kaplan, başarı öyküsünü ve verdiği hizmetleri gazeteci Salih Şahin'e anlattı.
Bugün Almanya'nın Kaiserslautern şehrindeyiz ve Kaplan Grosshandel firmasındayız ve bu firmanın sahibi değerli Müslüm Bey'le birlikteyiz. Müslüm Bey, sizi tanıyalım.
İsmim Müslüm Kaplan, aslen Şanlıurfalıyım. Doğma büyüme Gaziantep Nizipliyim. Gaziantep Üniversitesi İşletme Bölümünden ayrıldım. iki bin iki yılında Almanya'ya geldim. Bir sene dil eğitiminden sonra döner büfesinde çalıştım. Aile büfesiydi. Halen bu işte devam etmekteyiz.
Şu anda toptancılık yapıyorsunuz, gastronomi sektörü ve dönercilerle ilgili tüm ürünleri de tedarik edebiliyorsunuz.
Kendimiz döner büfesinde çalıştığımızdan dolayı bazı eksiklerin farkına vardık. iki bin on dokuz yılında böyle bir düşünce oluştu. Biz de şirketimizi kurduk. Devam ediyoruz bu şekilde.
Peki burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Biz Kaplan Gastro Markt olarak burada dönerci ve pizzacı müşterilerimizin A'den Z'ye bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Pizza kutuları başta olmak üzere poşetlerinden, menü boxlarından, çatalından, bardaklarından bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Sebze meyvesini de götürüyor musunuz?
Tabii ki müşterilerimizin siparişleri üzerine bütün sebze ve meyvesini de götürüyoruz.
Bize firmanızı tanıtır mısınız? Açılış kapanış saatiniz, kaç kişilik ekiple hizmet veriyorsunuz? E, merkeziniz kaç metrekare ve kaç kilometreye kadar hizmet götürebiliyorsunuz?
Firmamız yaklaşık olarak altı yüz metrekare. Firmamızın açılış saatleri pazartesi'den cumartesiye kadar saat dokuzdan altıya kadar. Biz yüz kilometreye kadar siparişlerimizi götürüyoruz.
Şimdi iki bin on dokuz yılında dediniz hizmete açtım burayı. Başarıyla basamakları çıkmışsınız. Bu başarının sırrı nedir?
Bu başarının sırrı rahmetlik Hacı babamdan kalmakta. Biz aile olarak sebze ve meyve işiyle sürekli uğraşıyorduk. Ee, önce bir manav tezgahı, sonra bir bakkal ve daha sonra da döner büfesi. Genelde aile e, şirketi olarak biz devam ettik. Onlara borçluyuz diyebilirim yani.
Peki müşteriler sizi neden tercih ediyor?
Müşterilerimiz burada, onların A'den Z'ye bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Başkalarına muhtaç etmiyoruz. Bütün ihtiyaçlarını buradan temin ettikleri için uygunluk ve zamanında servisimizin olması.
Yeni gelişen ürünlerle ilgili hem kendinizi hem ekibinizi geliştiriyor musunuz? Bununla ilgili seminer, kurslar alıyor musunuz?
Tabii ki e, düzenli olarak bizler e, arkadaşlarımızla toplantı yapıyoruz. Bu konuları paylaşıyoruz.
Bundan sonraki hedefi nedir Müslüm Bey?
Hedefimiz inşallah daha büyük bir depo. O depoda da şu anda olduğu gibi müşterilerimiz gelip kendi gözleriyle ürünlerini görüp kendileri tercih ettikleri ürünlerini alıp götürebilmeleri.
Peki siz aynı zamanda üniversitede okumuş bir insansınız. Buradan gençlere, genç girişimcilere neler söylemek istersiniz?
Ee, genç girişimcilere eğer ticaret yapacaklarsa da okumuş olarak ticaret yapsınlar. Ama bir meslek sahibi olsunlar tabii ki.
Çok güzel. Ben gençler adına teşekkür ediyorum size. Peki buradan son olarak müşterilerinize bir mesajınız var mı? Neler söylemek istersiniz?
Bütün müşterilerimizi buraya bekliyoruz. Müşterilerimiz kendileri gelip gözleriyle bütün ürünleri görebilirler. Ee, hangi ürünlerini istediklerini bize belirtip biz de bir sonraki gün onlara servis yapabiliriz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki Ekonomi Dünyası programlarında tekrar birlikte oluruz. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
İnşallah sizin de ayaklarınıza sağlık. Sevgiler, saygılar.